Arkadaşlar merhaba. Hera ile biz tekrardan geldik. Gördüğünüz gibi Hera şu anda bayağı bir keyfi yerinde, kendisini sevdirtiyor. Şimdi biz doğum için kontrollerimizi yapacağız. Biliyorsunuz kediler çiftleştikten sonra 2 gün sonra saymaya başlıyorum ben. Bu zaman işte 55 ila 67 gün arasında doğumumuz oluşuyor. Ve Hera'nın 65. günü pazartesi olması, evet pazartesine denk geliyor. Çiftleştiği tarih 20 Ekim, pardon 20 Kasım'da çiftleşti. İlk çiftleşmeyi o zaman yapmıştı. Ondan sonra ben saymaya başladım. Şimdi doğumda yaklaştığını nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Kedimiz sürekli sevgi istiyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi göğüs uçları artık beyazlaşmaya başladı. Yani bu demek ki göğüslerine süt gelmeye başladı demek. Bir de yavrunun kanala girip girmediğini gerçekten anlayabilirsiniz. Yani kanal kısmı şu. İki bacağının, aç kızım bir dakika. Tam şurası. Burada yavru oynamaya başlayacak ve evet şu anda hafif şişlikler falan denk geliyor elime. Kontrolümüzü bu şekilde yapıyoruz. Yani demek oluyor ki hani bazen de hayvanınızın şu şekilde tutarak, yani hani yumuşak dokunuşlarla zedelemeden oralarını dokunduğunda zaten sütüp gelip gelmediğini anlayabilirsiniz. Ve ben biraz önce kontrol ettiğimde evet Hera'nın sütü geliyordu. O yüzden doğumumuza çok az kaldı. Büyük bir ihtimal ayın 25'inde, yani pazartesi günü doğumumuz olacak bizim. Yani hani mesela süt gelmeye başladığında şu anda arkadaşlar yavrular oynuyor karnında. Gerçekten belki fark edebilirsiniz ama sabitleyeyim şöyle. Hani ben buradan görüyorum. Emin olun karnında oynuyorlar böyle kıpır kıpırlar. Heyecanlıyız tabii ki de. Bu yüzden kuzumla bekliyoruz böyle. Bazı arkadaşlar olumsuz yorumlar yapmışlar. Hayvanınız çok mutsuz diyerekten. Normalde hani Hera gerçekten çok asil bir hayvandır. Normalde hani canı istediği zaman kendisini sevdirtir. Ama biz tabii can sevgisini beklemiyoruz. Böyle yanaklarını yanaklarını mıncırıyoruz. Güzel kızım benim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum ben dinlediğiniz için beni. İnşallah ayın 25'inde tekrar bir video paylaşacağım. Bu arada bir YouTube kanalı oluşturdum arkadaşlar. Oraya abone olabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Orada da paylaşımlar yapacağım tabii ki de. Bilmediğiniz bazı sorular olursa mutlaka danışın. Hani bildiğim kadarıyla yanlış yönlendirmeden size aktarabilirim bilgilerimi. Gidiyor musun? Güle güle.
Orada mama yemek istiyormuş. Aktarabilirim tabii ki de bu bilgileri. Seve seve paylaşırım sizle. Herkese çok teşekkürler dinlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.